Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'tan kale- karakterlerimizi göstereyim. İlk Brawl Stars'ımız. Şimdi buradan hangisini seçeyim? Ben pro olduğum karakteri seçeceğim. Şimdi arkadaşlar seçemedim. Seçtim arkadaşlar. Yeni kostümü var burada. Şimdi buradan hesaplaşma tek. Öyle oynayacağız. Arkadaşlar. Şimdi izleyin, abinizi de oyun oynamayı öğrenin. Şaka şaka arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi şuradan kutu alıyoruz. Eski oyunculardan kim kaldı derken öldü. Ölüyorduk, ölüyordum. Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Ee, ee, ben şurada olsun. Şimdi ne yapıyorum? Aa, eski oyunculardan kim kaldı be ya?
Çok da yağmur yok.
Arkadaşlar.
Bak.
Lan şey. Arkadaşlar şu an köydeyiz. Ve tek Roblox Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ona bana da yüzümü göstereceğim.
Tam kıvamında olmuş. Yoksa beşe kadar gitmem var, hep kalır zaten. Aha. Yukarıda mı kaldı?
dört level. La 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 la. Telif yemeyelim, şarkı söylemeyek.
Dur onu desene.
Neredesin lan? Gel. Oo korkak. Aa. Arkadaşlar dört şeyle yendim bakın. Böyle işte. Benim oynayışım böyle. Burada altı yüz otuz sekiz altı bin üç yüz sekiz puanım arkadaşlar. E, ben hiç oynayamıyordum çünkü annemin şey telefonum bozuktu. Telefonu alamadık. Şimdi dükkana giriyoruz. Dükkanda bir şey yok. Yeni karakterimiz bu. Oyuna girelim. Haydi. Ey yavrum ey, eski oyunculardan kim kaldı?
Gel şimdi. Bob. Bak burada bir tane bot var. Bot değil yani. Oyuncu da yani, ben bot diyorum. Lan bot dedik, öldürdü. Arkadaşlar böyle oynamayın. Benim gibi oynamayın. Benim gibi ölümüne gitmeyin.
Hazır yemek yiyor.
Ölümüne giderseniz olacağı ölmek.
Aktırıyla bir bu yana gel aktırıyla. Biz de öyle yapamayız.
Ölümüne gidersen ölürsün. Oo. La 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 la. Bekliyoruz. Düşman yok. Sağlarda düşman görülmüyor. Arkadaşlar reklamı sevenler abone olsun, sevmeyenler sevmeyenler abone olsun, sevenler like atsın. Ben reklamı isterim. Reklam çünkü video kesintiliyor. Kesiyor. Allah. İşte ana ana. Gidiyoruz gidiyoruz, öleceğiz. Biz burada öleceğiz. Ben şimdi botluk yapıyorum. Şimdi botlar oynuyor ya. Şimdi şeyimde olunca nane yedi. Aa, öldük. Beşinci olduk. Arkadaşlar şimdi pro oynayacağım. Ben bu karakterde bayağı iyi oynuyorum ama şu an kötü oynuyorum. Arkadaşlar şimdi izleyin beni. Nerede bu karakter? Aa. Buraya Göktuğ Yavuz'la evet. Göktuğ Yavuz'la da buradan meydan okuyorum Brawl Stars'ta. Göktuğ Yavuz kanalına ama Allah. O kanalda kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Daha çok işimiz var. Köyde internet yok. Tek net dedemde ve anneannemde internet alıyorlar onlar her gün. Aa, ama benim söktüler benim. Enkazımı söktüler. La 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 la. La la la. Hmm. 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 La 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 la. Beş ana. Telefon iki saattir düşüyor. Arkadaşlar şimdi bot bulacağım. Yani oyuncu bulacağım. Bot derken yani.
Arkadaşlar gelin size V S atalım. Beni yenebilirsiniz ama hırslıysanız beni yenemezsiniz. Hop, ben kaçayım.
Hı? Evet, evet.
Lan. Sıkıştık. Sıkıştım arkadaşlar. Sıkıştıysanız heyecan yapmayın, ölseniz bile sıkıştıysanız sizden iyi bir karakterse tabii ölürüm arkadaşlar. Beni aslında öldüremez. Ben şu an botmuş gibi oynuyorum. Gerçek bir oyuncu olsa oha ağlamasınlar diye. Gerçek bir oyuncu olsa aha ağlatmıştım onu. Ağlamasınlar diye. Şimdi bir şov yapmayayım da. Çok ağlıyor insanlar.
Bak bak, değil mi? Niye?
Aa, aa, aa sıkıştım, sıkıştım.
Orada soğuk
İkimizi de öldürdü. Kaçıncı oldum?
Demek ki yanlış duvarlı camda cam.
Üf, arkadaşlar.
Yaşamayla. Sadece bile karışık duruyor.
Ben
İlle yolu görelim. Karşıdaki kişilere bakacağım.
Ha, bir sürü kutu var.
rüzgar soğuk değil mi?
Arkadaşlar şimdi burada taktik şu: pusacaksınız, bekleyeceksiniz.
Tabii kaynana
Adam gelirse ölümünü öldüreceksiniz.
Kim?
Ama geçirdi ya burada gidiyordu.
Evet.
Yumruğu yanlış cama.
Eh.
İçeri girin.
Yoruldum. Oynamaktan kollarım ağrıdı. O yüzden arkadaşlar oynayamıyorum. Sabahtan beri kasılıyorum.
Öyle.
Yani YouTube için çok çalışıyorum.
Aynen güzel.
Çok şeyler yapmaya çalışıyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.
Uşakların da uşakların güzel işte. Uşakların kenar
Sizin için çok uğraşıyorum.
Değil mi?
Evet.
Evet, öbürlerden daha fazla baktım ki.
Ona sorarsan onda bakacağım ne demek.
Ya bundan da ölmem yani artık. E senden de ölmeyeceğiz herhalde.
Ay.
Nerede bu kral?
Köyde kaldığım zaman
Aa, orada. Ha.
mesela olur ya.
Evet.
Dedi ki İvan'dan sordu.
Şey yapmıyorum ki yani. Aynı cinsten bize diyor. Bir şey ben onunla konuşuyorum ki
Öleceksin orada.
O bilgisayarın yani öyle bir şey yok. Konuşmayı adamlar anladın mı? Yani olsa derim ona gideceğiz ondan böyle konuşmayı.
Arkadaşlar taktik bu.
Ya sana
Adamı çıkartmayacağız. Orada sıkıştı, gördünüz mü? Bak ben de onu yapmışlardı. Bak bir yıldızım var.
Ana, anası getir. Torunun evine, kendi evine getirmiyor.
Ben de parfüm bir parfümde.
Arkadaşlar şimdi kutu aç.
Bir babaannem geldi bana.
Bu oyunu herkes şu yüzden bıraktı. Kutular gitti.
Hadi görüşürüz, uğrarım. Ben dedim neden diyorsun?
Ve oyunun heyecanı kalmadı.
Ama ben tabii ben kapıyı kapattım içeri girdim ya.
Hı.
Hmm.
Aa, sen hayır evlat. İlk o girdi aklıma.
Görev yapalım biraz.
Annem gelince sonra
Arkadaşlar bu son görev.
Anlatırım.
Çok uzadı video.
hani Ayaz gelecek desin. Evine. Ha, onu evine bırakacağım. Canım beni bırakıp sen evine bırak başka bir.
Ya şimdi pro oynayacağım.
Ne oldu?
Orada birisi var.
Neden mi?
Ona birisi ki kıramaz çünkü. Yani şeyden kırıldı doğru ya.
Onu da, onu da bunu getirdim aldı.
Bunlara Rıza'yla konuşuyor ya benim sinirlerimi bozar.
Bu böyle gelsene sen şey aldı ama Ayaz'ın doktoruna sıra aldı gelsene onu doktoruna.
Ya onu şey yapamayız. İnternetten kollaştırdım ama bir türlü girmiyor. Kimse de tanımayın ki sabaha sonradan bana.
Dayı.
Gel buraya bul. Benim canım. Aa öleceğim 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 öleceğim. Kitlendik kitlendik.
Ne
Hadi bak.
Ya
Arkadaşlar üçüncü olduk. Bu da bir başarıdır. Pro oynayışım birinci. Tam pro. Tam pro oynayışım birinci. Arkadaşlar eğer ona abone olabilirsek tam pro oynayacağım. Şuraya geç, şunu alınca bırakıyorum arkadaşlar. Ablam yoruldu. on iki dakika oldu film.
Hı. Çok gelmiş gelmiş. Herif
Fakat telif yiyeceğiz. Ana telif yedim. Dermişim seni vermiş. Haydi ölüyor herkes orada.
Bu evlilik bitti dedi. Attı yüzüğü gitti.
Gel buraya. Aa, kaç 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 kaç.
Telefonla
Dermişim seni dövermişim.
Kusura bakma.
Aa gel buraya. Aa gel buraya.
Ben sana vereceğim.
Ana nane yedik, nane yedik, nane yedik, nane yedik, nane yedik. Gel buraya.
Bana şöyle bak bak çok üzüldüm
Gel buraya. Gel buraya.
Tamam tamam tamam.
Gel buraya.
Tamam.
Gel buraya. Hayır, hayır. Ah doğdum, yeniden doğdum, yeniden doğdum, yeniden doğdum, yeniden doğdum.
Hiç abartma istersen bacım.
Dışarıda kar yağıyor. Bak dışarı o. <laughs> Karşında öyle da. Artık dışarıda kar yağıyor. Öyle fark et.
Hoş bulduk seni.
Hmm.
Gel buraya. Gelme buraya, gelme.
Yok. Yok aç değil.
Siz ne söylüyorsunuz? Dayısı bu ne söylüyor? Siz mi oluyor?
E, geçtim. Buraya da geçtim.
Yok yok şimdi.
Ay şimdi arayacağım dostum, ben ne yapıyorum ona.
Ablam trafik var biraz geç.
Ya vur.
Bunun dayısı söylüyorsa bu da onun
Aa, bak kandırdım onu, ölecek orada.
Siz diyor o zaman.
Yok.
Hayır, birlik oldular.
Bakar.
Kıyamet koptu. Sonrası deprem dayanamadım.
Birlik olan bir şey öldürür beni.
Yani siz evlenince istirahat edin herhalde.
Böyle rahat bir nefes alamadık be dayı.
Kim?
Boşandınız
Ya her gün kavga olur mu ya? Her gün.
Arkadaşlar o çenem yoruldu.
Ha bu, ha bu mu?
Kaç dakika oldu?
Tamam tamam. Biz, biz kocalar gitti da.
on beş dakika oldu. Son maç.
Attı yüzüğü gitti değil.
Anlamıyorsun. Ya ben, ben bu kadını seviyorum ya. Ayrılmak istemiyorum ki.
Ya düşme telefon artık bak.
Evimiz, işimiz, ya bizim ayrı bir düzenimiz olsa var ya ben
Çenem ağrıdı. Çenemle tutuyorum telefonu. Abi beni bir salın da ya. Arkadaşlar kolum elim ezildi. Ya şu an videoyu durduruyorum. Çok uzadı video. Öbür video geliyor devamı.